Tevrat'ın e, gerçeği bulunacak, İncil'in gerçeği bulunacak, e, ahit sandığı bulunacak. Bu dünyanın en büyük olaylarından bir tanesidir. Yani ahit sandığı yeri göğü birbirine katacak bir olaydır. Çok çok büyük bir olaydır. Altından yapılmış iki tane uzun kulpu olan, e, böyle kanatlı çocuk figürleri olan, e, som altından yapılmış, yani saf altından yapılmış büyükçe bir sandıktır. İçinde Hazreti Musa'nın e, kutsal emanetleri ve asası, e, birçok emanet bunun içindedir. E, ve bu saklanıyor şu an. Yani muhafaza altında. Mehdi devrinde ortaya getirilecek. Herkesin gözü önünde açılacak. Musevilerin hemen hemen tamamına yakını bu olayın üstüne Müslüman olacaklar. Tevrat'ın gerçek e, yazıları bulunacak. Yani orada e, Kur'an ahlakı ve Kur'an'a uygun uslubu gördüklerinde bütün e, Museviler e, İslam'a dönecekler. Bu devrin yaklaştığını görüyoruz.